Merhaba, üniversitede bölüm tercihi yaparken ne gibi seçenekleriniz olduğunu inceliyoruz. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden doktor öğretim üyesi Vehbi Umut Erkan hocamızla birlikteyiz. Umut hocam bizlere hukuk fakültesi ile ilgili, hukuk fakültesindeki eğitimle ilgili, hukuk fakültesinde sizleri ne gibi bir eğitim karşılayacak, ne gibi kariyer imkanlarınız olacak bitirdiğiniz zaman mezuniyet durumunda, bunlar hakkında sizlere bilgi verecek. Önce Umut hocamızı bir tanıyalım kısaca. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Zülfikar Hocam, hoş bulduk. Herkese de tekrar merhaba diyorum. Ben Vehbi Umut Erkan, doktor öğretim üyesi, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde görev yapmaktayım. Oranın öğretim üyesiyim. Bir takım idari görevlerim mevcut. Aynı zamanda dekan yardımcılığı da yapmaktayım. 1981 Ankara doğumluyum. Küçük bir yerde büyüdüm. Her ne kadar Ankara doğumlu olsam da Manisa'nın Turgutlu ilçesinde büyüdüm. 99 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Cebeci Kampüsü'ne 99 yılında girdim. Yıl oldu 2001. Hala da Cebeci Kampüsü'nün artık bir yerlisi sayılırım. Yaşadığım, büyüdüğüm yerden neredeyse en az onun kadar, ondan belki de daha çok hayatımın geçtiği bir coğrafya haline geldi. Ben Cebeci Kampüslüyüm. Çok seviyorum kampüsümü, fakültemi, üniversitemi. Böyle hocam, bir fanatik Ankara hukuk denilebilir benim için.
Evet.
Seviyorum yani. Alıştım.
Çok güzel hocam. Hocam, şimdi öğrencilerimiz, lise öğrencilerimiz meslek tercihi yaparken genellikle baktığımda YouTube'da hocam inanılmaz derecede bilgi kirliliği olduğunu gördüm. Dolayısıyla bu noktada işin uzmanından, bu işi gerçekten bilen insanlardan, akademisyenlerden bilgi alalım istedim ve bu nedenle de bu videoları oluşturuyoruz. Bu konuda da hocam, şimdi lise öğrencilerimiz eğer hukuk fakültesini tercih eder ve herhangi bir hukuk fakültesine gelirse burada genel olarak ne tür bir eğitimle karşılaşacak, ne gibi bir eğitim süreci olacak? Önce o konuda bilgi alalım hocam.
Hocam öncelikle ellerinize, emeğinize sağlık. Çünkü günümüz şartlarında çok fazla bilgi var. Ancak bu çok fazla bilgi her zaman doğru bilgiyi içermiyor. Bunun içinden işimize yarayacak doğru bilgiyi seçmemiz lazım ve bu anlamda sizin yaptığınız bu faaliyet doğru bilgiye yönelik oldukça faydalı bir durum. Emeklerinize sağlık tekrardan.
Tamam hocam.
Hocam sorunuza gelecek olursak ilk önce ben şunu cevaplayayım, şunu net olarak cevaplayayım hukuk eğitimiyle ilişkin olarak.
Bir kere hukuk eğitiminde bu koca koca kitaplar, sayısını bile bilemediğim kanunların ezbere bilinmesi, ezberlenmesi kesinlikle söz konusu değil. Ne gücünüz yeter, ne zamanınız yeter, ne hafızanız yeter, böyle bir durum söz konusu değil. Yani sen o koca koca kitapların hepsini ezberliyor musun? Hala da sorulan bana soru. Hayır, ezberlemiyorum. Gerek de yok. Peki ezberlemiyorsun, nasıl biliyorsun, nasıl bakıyorsun, nasıl yapıyorsun? Hukuk eğitiminde en temel olarak mevcut kuralı, mevcut düzenlemeyi, mevcut olaya uygulamayı öğretiyoruz biz. Orada bir uyuşmazlık var, burada bir kural var. Kapı, kilit. Hangi kapıya hangi kilidin nasıl açılacağını öğretiyoruz. Bu kilitlerde tabii ki bizim kitaplarımız, kanunlarımız, mahkeme kararlarımız bu anlamda. Dolayısıyla biz kişiye onların nasıl uygulandığını öğrettiğimiz için ve onların nerede bulabileceğini öğrettiğimiz için bu anlarda ezberlemeye gerek yok. Ancak bu anlamda tahlil yeteneği önemli. Yani siz uyuşmazlığı bir tahlil edin ki ona uygun kuralı, kuralın da nasıl uygulanacağını tahlil edin ki uyuşmazlığa onu öyle uygulamayı öğretiyoruz. Tabii bu anlamda kuralın olaya nasıl uygulandığını öğrettiğimiz için çok önemli bir de muhakeme yeteneği olması lazım. Biz de bu muhakeme yeteneğini, mevcut o cevheri işleyip ortaya çıkartıyoruz hocam. Böyle bir eğitimimiz söz konusu hukuk eğitimi açısından.
Hocam, peki şu çok önemli, benim kendi çalıştığım alan itibariyle de bireyin özellikleriyle alandaki yani mesleğin özelliklerinin örtüşmesi çok önemli. Adaylar genellikle kendi özelliklerini dikkate almıyorlar ya da aileleri tarafından çocuğunun özellikleri dikkate alınmadan puanına göre bir tercih yapılıyor. Onun için benim burada amacım hocam aynı zamanda kişinin özellikleriyle bölümün örtüşmesidir. Dolayısıyla biz şunu da öğrenmek istiyoruz. Hukuk fakültesine girecek olan bir adayda ne gibi özellikler olmalı hocam? Yani sayısal yetenek, el becerisi, sözel yetenek, kendini ifade etme, sosyalleşme gibi ne gibi özellikleri olursa hukuk fakültesinde zaten birisini söyledin hocam. Ben de hemen sen söyleyince hemen aklıma geldi. Muhakeme yeteneği mesela çok önemli bir nokta. Onun gibi hocam. Başka var mı ifade edebileceğiniz kişide olması gereken? Daha doğrusu şöyle, bu özellikler sizde varsa hukuk fakültesinde hem rahat edersiniz hem de mutlu olursunuz, örtüşür mesleğinizde kişiliğiniz diyebileceğiniz noktalar var mı hocam?
Hocam şimdi artık hayatımızda insanlar karakterine, özelliğine uygun bölüm ve meslek seçiminden ziyade daha konforlu bir yaşam sunabilecek, daha rahat edebilecek, daha az enerjiyle daha çok fayda sağlayabilecek mesleklere yönelim. Hani siz bizden çok daha iyi biliyorsunuz.
Hı hı.
Hani ben gözlemlediğim kadarıyla hukuktan ziyade bunu ben en çok mesela tıpçılar alanında görüyorum. Önceden TUS sınavlarında hani böyle şaşalı bölümlerin hem isim olarak hem puan olarak daha yüksek olduğu durumlarda artık böyle tam bir tersine dönüş var. İşte böyle nöbeti az olan bölüm daha çok tercih ediliyor.
Hı hı.
Daha az şeyler. Ya hocam esasında hani bu sosyal bilimler alanında da bence böyle, hukuk alanında da böyle hocam. Öğrenciler kişisel yeteneklerinden önemli. Ya en kötü işte bir hukuk diploması var, şu mesleği yaparım. Pratik faydasıyla şey yapıyor ama çok bu tabii doğru değil. İnsanın kendinin mutlu olacağı bir meslek önemli. Hani hep derler ya, insanın eşi ve işi çok önemli tercihlerdir hayatı boyunca. Bu da meslek açısından kendine uygun tabii, yeteneklere uygun bir meslek seçmesi önemli.
Hı hı.
Peki önemli önemli de hocam neler bunlar hukuk için? Bir kere kesinlikle her ne kadar sosyal bilimler alanında da olsa da hukuk eğitimi ve hukuk mesleğinin yapılabilmesi için sayısal yetenek, sayısal zeka oldukça önemli. Çünkü çok fazla, çok fazla analitik düşünmeyi gerektiriyor. Aynı bir işte geometri formülü, geometri problemi çözer gibi, ne bileyim bir matematik problemi çözer gibi önünüzde bir formül var. Hukukta da aynısı. İşte ne bir hipotenüs mü ne hocam o? A kare eşittir B kare artı C kare. Tamam bunu biliyorsun da nasıl uygulayacaksın problemi? Bu çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bunun nasıl uygulandığını bilmedikten sonra her yerde formül bulursun, her yerde bir kanun maddesi bulursun. Şu anda bizim kanunlarımız herkese açık. Girin resmi gazetenin sayfasına, yazın istediğiniz kanunu, uygulayın. İşte böyle değil.
Hı hı.
Formülü buraya uygulayacak o sayısal yetenek, analitik düşünme oldukça önemli. Tabii mühendislik gibi falan el yeteneği o kadar şey değil ama bizde bu anlamda sözel yetenek bakımından özellikle kendini ifade etme sayısal yeteneğin yanında oldukça önemli.
Hı hı.
Çünkü siz kendinizi ifade edeceksiniz. Başkasının derdini dinleyeceksiniz, kağıda dökeceksiniz veya başkasının derdine bir çözüm arayacaksınız. Hani bize avukatlık hukukunda hep öğrettiler, avukatlık nedir sorusuna dert dinleme sanatı diye tabir ediyorlar.
Hı hı.
O derdi dinleyip karşıya anlatacaksınız. Siz kendinizi ifade edemiyorsanız başkasını nasıl ifade edebilirsiniz, değil mi hocam? Çok basit.
Evet, kesin.
Bu anlamda ifade yeteneği oldukça önemli. Ben hep böyle üniversitede anladım. Ya biz edebiyat dersinde kompozisyon yazdırıyorlardı bize. Ya neden yazardık? Ya işte bunun için yazardık. Bir dilekçe nasıl yazılır?
Bir metin nasıl yazılır? Yüklemi nerede, öznesi nerede, nasıl karşı taraf bunu anlar? Çünkü hocam değil mi? Karşısı sizi ne kadar anlarsa siz o kadar biliyorsunuzdur.
Evet.
Dolayısıyla karşısı sizi anlamadıktan sonra istediğiniz kadar bilin. Hiç bu anlamda kişisel yetenek, yani kendi kişisel yetenek anlamında kendini ifade yeteneği oldukça önemli. Tabii bunlar yanında yorum ve muhakeme yapma yeteneği de oldukça önemli. Ha, bizim halkımızda şu ifade vardır hep, siz de duymuşsunuzdur. Aa, bu çok konuşuyor, her şeye karşı çıkıyor, kesin avukat olacak. Hocam öyle bir durum söz konusu değil. Çok konuşan herkese karşı avukat değil.
<laughs>
Burada muhakeme yeteneği, idrak yeteneği oldukça önemli hocam.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Zaten mahkemelerimizde bu kadar da konuşturulmuyor. O kadar fazla dava var ki, o kadar çok hani dövüş mahsuru ki vakti yetmiyor hakimlerin de <laughs> gayet doğal yani.
Evet, değil mi hocam? Evet, yeni yeni mezun olanların herhalde ilk yaşadığı şok mahkemede oluyor hocam. Amerikan mahkemesi gibi ya da mahkeme sürecini yeni gören diyeyim öğrencilerde daha tabii öğrenci olarak da görüyorlar.
Evet hocam. Evet hocam. Herkes o ünlü filmi izleyip de geliyor. Birkaç iyi adam diye Amerika'nın jüri sistemi, jüriler bir tarafta itiraz ediyor falan. Hani bizim çok fazla hukukumuza, ya bizim hukukumuzda jüri sistemi olmadığı için hani orayla biraz farklı bizim mahkememiz.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Ama tabii yine hani o bu anlamda o hakimin dediği her şey şey değil tabii ki, herkes savunmanın, sanığın, herkesin söz hakkı var ama hani bu kadar böyle filmlerdeki dramatik hale getirilmiş şekilde değil. O kendi öz işleyişiyle devam ediyor hocam.
Peki. Hocam ben şöyle kısaca izin verirseniz toparlamak isterim arkadaşlar için.
Buyurun.
Birincisi problem çözme yeteneği olması gerekiyor. Bu problem illa matematik problemi gibi düşünmeyeceğiz. Yani öğrendiği bir şeyi uygulayabilme.
Kesinlikle.
Uygulayabilmek demek aynı zamanda muhakeme yeteneğini kullanabilmek demek olduğu için aynı zamanda muhakeme yeteneğinin olması gerekiyor kişide. Ya bunlar olursa mutlu olursunuz demek istiyorum arkadaşlar. Sözel yetenek ve özellikle de sözel yetenekten kendini ifade etme becerisinin önemli olduğunu söyledi Umut Hocam. Bir de hocam değil mi? Sosyal, bunlar zaten aynı zamanda birleştirdiğiniz zaman sosyal yönünün de kişinin önemli oluyor. Avukat olursa özellikle iletişim kurma anlamında insan zaten dedin sen işte dert <laughs> dinleme işi şeklinde. Dolayısıyla sosyal yönünün de güçlü olması, yani dışa açık bireylerin özellikle hukuk tercihi yapmasında öne çıkıyor diye düşünüyorum. Doğru mu hocam?
Evet hocam, çok doğru, çok doğru hocam.
Mezun olduktan sonra ne gibi iş imkanları ya da Ne gibi kariyer imkanları var ama akademik kariyere bir sonraki sorumda gireceğim hocam.
Tamam.
İş anlamında ne yapabilir mezun olan bir kişi? Hukuk fakültesinden mezun oldu. Klasik avukatlık, hakimlik, savcılık var zaten.
Şimdi hocam hukuk fakültesi salt diplomasıyla meslek sahibi olabileceğiniz alanlardan bir tanesi. Benim de hani tercih yaparken hani neden hukuk fakültesi sorusuna hani bu sebeplerden bir tanesiydi. Aynı bir mühendislik, aynı bir tıp gibi düşünebiliriz. Salt diplomasıyla bazı meslekleri münhasıran yapabileceği bir meslek, bölüm. Hangi meslekler bunlar münhasıran, yani sadece ve sadece hukuktan mezun olanların yapabildiği? İlk başta tabii ki avukatlık. Avukatlık mesleği sadece hukuk fakültesi mezunlarına has bir meslektir. İşte kendi staj imkanları var. Staj, işte sınav geldi gelmedi falan, onlar bir tarafa bırakınca belli bir staj döneminden sonra bir baroya kaydolaraktan yapılabilecek bir meslek avukatlık mesleği. İkinci münhasır meslek hakimlik mesleği. Bu da hakimlik mesleği de hukuk fakültesi mezunlarına has olan bir özellik. Evet, tabii bazı idari yargı, hakim, idari yargılamada siyasal bilgilerden, iktisadi idari bilimlerden de hani sınava girebilenler ve orada alınanlar oluyor. Bunların sayısı çok az hocam. Genelde çoğunlukla %95'in üstünde bu alanda da hukuk fakültesi mezunu söz konusu oluyor. Bunlar yani avukatlık ve hakimlik münhasır olarak hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra yapılabilen meslekler. Ancak bunun yanı sıra hukuk fakültesi mezunları yüksek kurumların sınavlarını, işte EPDK'nın enerji piyasası, SPK sermaye piyasası, o üst kurumların sınavlarına da girip orada da uzman, müfettiş olarak çalışmaları mümkün. Yine kaymakamlık sınavlarına hani iktisadi ve idari bilimlerden mezun olan kişilerin de başvurduğu kaymakamlık, müfettişlik sınavlarında bu anlamda çok rahat bir şekilde girip o meslekleri de icra etmeleri mümkün. Bu anlamda oldukça meslek yelpazesi geniş bir eğitim.
Mezun olduktan sonra akademik kariyer imkanları nasıl oluyor?
Hocam şimdi benim gördüğüm, hani benim kendi tecrübe ettiğim durum şu. Siz nasıl hani böyle liseden üniversiteye geçişte insan ilk sorularımızda cevapladığımız hani kendine uygun mesleği seçip ona yönelmek dedik ya. Akademik de hocam siz daha iyi bilirsiniz tabii. O da öyle bir şey. Yani o hukuku okurken, o bölümü okurken bu alana yönelmek kişinin tamamen kendini bilmesiyle ilgili olan, kendi o özelliklerini bilmesiyle ilgili olan bir şey. Çünkü hocam oldukça fazla meşakkatli bir alan.
Yani özel hayatınızdan fedakarlık ediyorsunuz, ailenizden fedakarlık, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan fedakarlık, yeri geliyor tabii ki sağlığınızdan fedakarlık hocam. Fedakarlık isteyen bir şey. Yani sevilmesi lazım. Çalışmanın zul gelmemesi lazım. Çalışmanın adeta bir ibadetmiş gibi yapılması lazım. Günün her saati, her vakti belli bir aralıklarla düzenli şekilde hocam. Belli bazı şeyleri takip etmeniz lazım. Yoksa bir kere ipin ucu kaçınca bir daha toparlamanız mümkün değil. Bu anlamda böyle bir meşakkatli yol olduğunun kesinlikle bilinmesi lazım. Evet ama güzel bir yol bence bu anlamda. Bütün çekilen zorlukları karşılığını alıyorsunuz. Manevi, maddi alıyorsunuz hocam karşılığını. Peki bunun için ne yapmanız lazım? Tabii ki bunun için ilk önce ta birinci sınıftan itibaren disiplinli bir çalışma. Çünkü not ortalamaları oldukça önemli bu işte. Disiplinli bir çalışma. Eğer liseden gelmemişse veya o düzeyde olmamışsa yabancı dili özellikle geliştirme. Ama tabii şöyle bir durum da var hocam. Hani yabancı dilin çok iyi, o zaman sen akademisyen ol da değil hocam. Eğer yabancı dilin çok iyi olması eşittir akademisyenlik olsaydı o zaman bir sürü tercümanlık değil mi bölümleri var. Oradan mezun olan herkesin her akademiye girip başı çekmesi öyle bir durum değil. Evet, yabancı dil önemli. Ama o yabancı dille okuduğunu anlama, yazma, çizme, ifade etme kısmı da ondan en az daha fazla önemli benim anladığım kadarıyla. Ama tabii yabancı dili de geliştirmesi lazım bu anlamda. Tabii siyasalın içinde de mesela hukuk bölümleri var. Orada da aynı hukukla ilgili işler yapılabilir. Veya kişi işte siyasal mezun olup yan dal falan hukuk yapıp işte hukuk fakültesinde de birleştiriyor. Bu daha ziyade Türkiye'de hani yavaş yavaş olan bir şey ama özellikle Amerika'da falan oldukça yaygın hocam. Bir mesela işletme yüksek lisansıyla beraber hukuku yan yana yapıp beraber şey yapma ama bizde de bu yaygınlaşıyor. Özellikle işte tarım mesela bu anlamda hani ziraat görüyorum, elektronik görüyorum hocam hani bu anlamda hukukla beraber yüksek lisans yapıyor. Oldukça önemli şeyler çünkü elektroniğin gelişmesiyle beraber hukuk da bir taraftan bunun hukukunun da gelişmesi lazım, irdelenmesi lazım ve elektronik bileceksin ki hukukuna hakim olacaksın bu anlamda.
Hı hı.
İşletme master'ıyla beraber yapanlar yandan alanı tabii bizden bazı fark derslerini alarak yapıldığını görüyoruz hocam.
Çok güzel. Hocam bunu sormamın nedeni şu. Bir öğrenci bazen bir bölümü seçiyor ancak bölümün ortasında ikinci sınıf, üçüncü sınıf, bazen hatta dördüncü sınıfta bölümün tam da kendisine uygun olmadığını hissedebiliyor.
Şimdi burada iki seçeneği oluyor. Dönecek başa yeniden sınavlara girecek, başka bölüm seçecek falan gibi 3-4 yılını yakacak. Veya bu sorduğum sorunun sebebi de bu zaten. Bu bölümünün tamamladıktan sonra sizden aldığım bilgiyle de bunu söyleyebiliyorum. Elektronik dahil olmak üzere çok alakasız gibi görünen alanlarda bile kariyerine devam edebilir. Yani içinde olan sevdiği bir mesleğe yüksek lisansını yaparak hukukla onu da birleştirerek hatta çok da güçlü bir nokta olabilir. Yeni başladı dediğinize göre hocam, örneğin elektroniğe çok iyi ilgisi varsa bırakıp yeniden elektronik okumak yerine hukukla bunu birleştirip bu yolda da ilerleyebilir diyorsunuz. Hukuk fakültesinde eğitim alacak olan bireylerde hocam. Eğitim dışında kendilerini geliştirmek için özellikleri söyledik zaten kısaca ama hani buna eklemek istediğiniz şeyler var mı? Yani kişi hukuk fakültesini okuyorsa şu özelliklerini de mutlaka geliştirmelidir dediğiniz noktalar var mı hocam?
Hocam hukuk fakültesinde okuyan bir öğrenci bir kere dedim yabancı dilini tamam geliştirecek. Yani o bu işin amentüsü oldu artık.
Hı hı.
Yani onda bir sıkıntı yok. Ama tabii bunun yanında hukuk dediğimiz şey toplumu düzenleyen kurallardan bir tanesi olduğu için, dolayısıyla toplumla birebir ilişkisinin içinde olduğu için hocam kişi bu anlamda toplumdaki o sosyal ilişkilerini de geliştirmeli. Yani böyle dışarıya açık olmalı, sosyalleşebilmeli. Tabii bu anlamda hukuk gündemi takip ettiği için günün gelişmelerine açık olmalı. Bu anlamda kendini ifade edebilmeli. Edebiyat bence bunun için çok önemli. Hani kendini ifade etme konusunda kişi kelimeleri kullanacak. Acaba o kelimeler nasıl kullanılıyor? Bir baksın. Bu anlamda okumak çok önemli.
Hı hı.
Yani okuma alışkanlığı, edebiyatı takip etme, sanatsal faaliyetler hocam, hani boş kaldıklarında sinema, tiyatro, hani sosyalleşmek bu işin esasında işi. Yani siz kendi toplumunuzu, sosyal hayatınızı bileceksiniz ki ona göre kanunu yorumlayacaksınız. Eksik varsa ona göre kanunu uygulayacaksınız bu anlamda. Çünkü esasında kanunların yetersizliğinden ziyade acaba uygulamanın yetersizliği mi olur? Siz istediğiniz kadar iyi bir kanun yapın. Hani uygulayan kişi de onu uygulama yeteneği olmadıktan sonra hocam bu pek de bir işe yaramıyor, raflarda kalıyor. Bu anlamda kişi kendini geliştirsin. Tabii bu dediğim sadece hukuka münhasır değil, tüm meslekler içinde öyle değil mi hocam? Yani sizin yaptığınız alanın içinde, başkasının tıpçının alanı için, her alan için yani bu anlamda sosyal ilişkileri, sosyal hayatta kendini ifade etmeyi oldukça önemli.
Tabii, tabii hocam.
Bunları geliştirmesi lazım.
Bir de hocam gene söylediklerinden çekip aldığım bir kavram, okuduğunu anlama. Hukuk da çok önemli. Dediğin gibi diğer alanlar için de her alanda çok önemli.
Evet.
Ben buradan Şu an bizi dinleyen, izleyen lise öğrencisi ya da daha genç arkadaşlarımız da olabilir. Çok önemli bir noktadasınız. Şunu belirtmek istiyorum. Okuduğunu anlama becerisi sınavlarla da çok doğrudan ilişkilidir. Ben bunu belirtmek istiyorum. Ben kendim eğitimde ölçme ve değerlendirme alanındayım. Yani dolayısıyla sınavlar benim alanım. Sınavlarda nasıl başarılı olunur? Çoğu kişi hap gibi bilgiler verir size. Şu kadar soru çözersen, bu kadar şunu yaparsan, şöyle 1000 tane soru çöz, 2000 tane. Kesinlikle değil. Ben bunu çok net olarak söylüyorum. En önemli şey okuduğunu anlama becerisi. Hele ki son sınavlarda, yani sınavlar yavaş yavaş evriliyor, formatı değişiyor. Özellikle de bu okuduğunu anlama becerisi çok öne çıkıyor. Hem hukuk fakültesi için bu böyle, hem de diğer alanlar için de böyle değerli arkadaşlar. Dolayısıyla henüz yolun başındasınız. Daha iyi öğrenmek, iyi bir meslek sahibi olmak adına, iyi bir yere girmek adına okuduğunu anlama becerisini geliştirmeniz gerekiyor. Bol bol okumanız gerekiyor. Gerekirse Cinali'den başlayın okumaya, bilemem nereden başlayacağınızı ama okuyun arkadaşlar. Okudukça göreceksiniz ki aslında 100 tane, 200 tane soru çözmek yerine bir kitap bitirdiğiniz zaman onu algılama yeteneğiniz gelişiyor ve daha üst düzeye çıkıyorsunuz. Soruları daha kolay algılıyorsunuz ve öğretileni de daha kolay öğreniyorsunuz. Bunu çok net söyleyebilirim. Peki, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı, Doktor Öğretim Üyesi Vehbi Umut Erkan hocam konuğumuzdu. Bugün Hukuk Fakültesi tercih edecek olan öğrencilere ilişkin bize bilgiler aktardı. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Bana bu imkanı tanıdığınız için teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun hocam.